Bunları daha
NovaTV ekranlarından hepinize selamlar dostlarım. Mobile Legends'a devam ediyoruz. Kaldığımız yerden Mistiğe olan serüvenimize kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Abi bak şunu yemin, yani şu konuda yemin edebilirim. Kayıt öncesinde, tamam mı? Yani kayda girmeden önce OBS ayarlarını düzenliyorum. Tamam mı? Bilgisayar ayarlarını düzenliyorum. Her bir boku yapıyorum, tamam mı? Bak. Her bir şeyi yapıyorum. Şu an size fan sesi gelebilir arkadan, gelebilir arkadan ince bir şekilde. Kayıt de deniyorum. Hani bu kodlama sorunu, bu takılma FPS durup olmuyor. Ben kayda girdiğim zaman oluyor abi. Kayda girdiğim zaman oluyor. Lanet olsun yani bilgisayarıma da gerçekten sinirim bozuldu ya. <clears throat> Bu arada ben mistik diyorum, mistik diyorum ama dostlar mistikte yani kalmak tabii ki de hani saçma olur ama genel olarak hani yüce mistiktir. Yani bu o mistiğin kademesi olduğu için hani mistiğe yolculuk diyorum. Yani mistik olduktan sonra sezon başı yapmayacağım. Onun da bilgisini vereyim dostlarım. Epic 5'iz. Bakalım, görelim başımıza neler gelecek dostlarım. Artık Epic olduğumuz için farklı bir hero seçme ekranı var, biliyorsunuzdur. Direkt kafamızdakini installayamıyoruz, install okuyamıyoruz. Ha, ben dolaşım değilim. Hayır, dolaşım değilim ben.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Kardeşim neyi yasakla biliyor musun? Sen bize Bruno'yu yasakla. Bu arada ben bunu değiştiremiyor muyum ya?
Takımın kahraman yasaklıyor.
Ben koridorumu değiştireyim abi.
Kahramanını seç.
Layla, Mia. Abi Layla aldınız mı? Mia niye alamıyoruz? Tamam.
Silahım hazır. Ben de öyle. Düşman kahraman seçiyor.
Layla mı alayım abi? Dikkatli oynamamız lazım. Bu arada savaş planlarını bakalım Layla'da. Aslında güzel ya Layla'nın savaş planı.
Sevilen değil, korkulan.
Güzel yani.
Sadece botu değişeceğiz.
Öpücüğümle hayatı ya da ölümü.
Şimdi bu bot bize hareket hızı ve savunma veriyor. Bu bot daha çok Zilong'a uygun olabilir. Onun dışında Carmela'ya uygun olabilir. Carmilla'ya. Tigreal'e uygun olabilir. Bu botu değiştireceğiz. Aslında ikinci yetenek de iyi.
Benim için bir zevk.
Sürekli hasar. Yok ya, birden devam edeceğim. Birden devam edelim. Sıkıntı yok.
Düşman kahraman seçiyor.
Hadi abi seçin de başlayalım oyuna. Aslında bundan sonra da oyunda da başlatabilirim kaydı dostlar. Yani çünkü bu da şu an şu giriştir vesaire 3 dakika oldu bile. Hatta ben kaydı durdurayım. Direkt oyuna geçtiğimiz zaman şey yapalım. Evet dostlarım, oyuna giriyoruz. Bayağı bir <laughs> 3-4 dakika daha bekledik. İyi ki de videoyu durdurmuşum bu aşamada. Ama ilerleyen kısımda çok daha hızlı bitecek gibime geliyor. Çünkü bizim takımda Gord'udur, Karinas'tır, Tigreal'dir.
Legends'a hoş geldin.
Çok güzel yerleştik. Çok güzel yerleştik dostlarım. Hiç sıkıntı yok.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bu oyun bizde gibi. Hadi bakalım.
Hepsini ez ve geç.
Tabi dikkatli oynamamız lazım.
Minyonlar doldu.
Artık büyük usta değiliz.
Anne, Tek yürek olalım.
Epey'e geçtik. Epey'e geçtik. Hızlı kasılmamız gerekiyor. Düzgün oynamamız gerekiyor. Ve bu oyunu almamız gerekiyor dostlarım.
Anlaşıldı. O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Kardeş bir git. Hiç gerek yok. İlk aşamada kule altından çıkmıyorum.
Geri çekil.
Gelsin. Hatta şöyle uzaktan uzaktan vurabilirsem iyi olur. Gelsin abi, sıkıntı yok. Gel bakalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu an altına alıyor.
Silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Çok iyi, tamam. Şimdi onunla tek tek çıkmayacağım. Layla ilk aşamada çok ezik bir çar. Güçsüz bir çar.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Ama bir iki build girdikten sonra Layla'ya
Ya da bana.
güç yeteceğini zannetmiyorum.
Kahraman olmanın birden fazla yolu var ve sen kendi yolunu bulabilirsin.
Tabi baksanıza abi çok zayıf.
<laughs> Bu şey Eruditio yapımı mı yoksa?
Hemen fırtınaya bir öncelik verelim. Aslında başta fırtına alsak daha iyi olurdu ya.
Silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Başta fırtına alsak daha iyi olurdu. Şu fırtınaya bir öncelik ver.
Takım arkadaşın katledildi. Rakip ormanımızı basıyor. Düşman 2'de 2 ben alacağım.
Adam iyi kasılıyor. Canı full olduğu için korkuyorum biraz. Ama oha abi. Yani bir git kulemin altındayım ya.
Işım her zaman hedefini bulur.
Hani biraz bana da oyun şansı verin.
Biraz bana da oyun şansı verin de biz de oynayalım arada.
Sakın beni hafife alayım falan deme.
İki kişiler. E gel oğlum. Ya ben senin ızdırabına tüküreyim ya. Sana güvendim.
Geri dön.
Vallahi ona güvendim ya.
Abartmış olabilirim. Anlaşıldı.
Kralım şu fırtınayı alırsak biraz daha rahatız. Problem yok yani. Neyse en azından katletti yukarı. Yukarıdan altını alırsak. Altında bu arada önde miyiz ya? Yok abi, gerideyiz altında. Sıkıntı büyük. Altında gerideyiz ve hala
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
gelmiyorlar değil mi?
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Kanka sana ben şuradan vurabilir miyim?
Asla geri adım atmayacağım.
Şu aslında bana biri desteğe gelse.
O küçük, hor görülen kız
Düşman XP'yi de aldı. Çok iyi abi. Abi bu oyun bitti ya. Bizde değil belli yani. Hepsini veriyoruz adamlara. Ne varsa verdik yani. Şu an rakibe ne varsa verdik kral.
seni adalet
Baksana 6 seviye falan olmuş ya. Şu an ne varsa verdik abi. Şu an hakikaten işler sıkıntı.
Hey sen!
Oğlum neyine ha? E gel kanka. O kadar da değil la kankam. Yani o kadar da değil be reis.
Atışım her zaman hedefini bulur.
<laughs> O kadar da değil be oğlum. Altında öne geçmemiz lazım. Bari bir şeyde öne geçelim adam.
Asla geri adım atmayacağım.
Ben kaçar.
Doymuyor. Buraya kadar. Seri katil.
O gelecek değil mi? Abi. Burada.
Seni adalete bizzat ben teslim edeceğim.
E git oğlum.
Hedefe kilitlenildi.
Oğlum milyona vur lan, milyona vur.
Çalışmaya devam et. Kim bilir, belki günün birinde benim kadar harika olursun.
Tigreal yani kankam bak sen tanksın. Tamam mı? Ayıp ya.
Bir silah
Hiç hasar vuramıyor ya Tik. Ne savun ne tutabiliyor rakibi, ne hasar vurabiliyor. Hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey yapamıyor abi. Abi ben ayakkabıma önce hasa mı yönelmişiz? Abi çok yanlış gidiyorum.
Abartmış olabilirim.
Sat şunu. Hatta ben hiç oyuna adapte olamadım desem bana inanır mısın ya?
Bu şey erotik mi yoksa?
Bana inanır mısın abi? Hareket hızımız yok. Layla ile bir noktada vurkaç yapmamız lazım.
Kuleniz yıkıldı.
Layla ile bir noktada vurkaç yapmamız lazım.
Vazgeçmediğin sürece sen de imkansızı başarabilirsin.
Kankam kusura bakma, ormanlı yiyorum ama bir noktada
Kana doymuyor.
kusura bakmayacaksın. Abi hiç mi de gitmeyelim. Yukarıdan bir tık daha kasılalım, tamam mı?
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Yukarıdan bir tık daha kasılıp.
Düşman kaplumbağayı
Abi iki defa mı? Abi niye siz kaplumbağa yönelmiyorsunuz hiç ya?
Görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Anlaşıldı.
Abi ne kaplumbağaya yöneliyoruz, ne bir şeye yöneliyoruz. Ben anlamadım ki ya.
Kuleniz yıkıldı.
Ben hiçbir şey anlamadım ki ya.
Kuleniz saldırı altında.
Çok kopuk bir oyun oynuyoruz ya takım. Takım olarak çok kopuk oynuyoruz.
Uyarı ateşi açacağım diye oldu bunlar hep.
Kötü yani çok. Baksana Tigreal ya, sen ne işin var kanka? Ya sen Allah Allah. Ya sen de bir. Ya sen iki kişi arasında niye tek giriyorsun ya?
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil
Vallahi sinir oldum kankam ya.
Kuleniz saldırı altında.
Takımda kimse rolünü üstlenmiyor ya.
O küçük hor görülen kız bu sefer
Hiç kimse rolünü üstlenmiyor ya. Vur abi. Vur anasını satayım. Tut buradan tut. Allah aşkına kardeşim. Allah aşkına. Siz niye adamlar fit diyorsunuz ya? Ya gidip ölüyor adama ya. Şaka gibi ya.
Kuleniz saldırı altında.
Ya vallahi veriyorlar abi. Şu an bizimkiler oyun veriyor ya. Bak yemin ediyorum şu an veriyorlar abi.
Seri katile bağladı.
Arkadaşlar bu oyun yok yani. Bu oyunu boş verin. Böyle bir oyun yok. Böyle bir saçma bir oyun yok yani.
Kuleniz saldırı yıkıldı.
Yani çok iğrenç bir oyun. Çok çirkin bir oyun ya. Çok çirkin bir oyun. Baksana verin maçı. Zırlama, şudur, budur. Yani kanka boş ver ya valla.
Buraya kadar.
Yani bu tarz takım, böyle bir takımın yani rekabetli işi olmaması lazım ya.
Bir silah yalnızca çevrildi.
Ben daha ne yapayım abi? Allah aşkına ne yapayım ben daha ya?
Katile bağladı.
Ya alt koridora gidiyorum dese, üst koridora gidiyorum. Altın koridoruna gidiyorum. Mide gidiyorum. Anasını satayım. Abi minyon vurun.
Parlak olduğu sürece yolunuz her daim
Yaklaştırmayın adamlar. Alo. Minyon vurun. Kasılın biraz daha. Toplanın lan orada.
İşte şimdi
Toplanın orada ya. Toplanın orada, toplan. Ya Allah aşkına hadi abi. Hadi hadi hadi. Bir dakika.
Kuleniz yıkıldı.
Adamlar hala kule yıkıyor ya. Oğlum git. Git git git. Tek başına aldırmış.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok yalnız kaldım. Ya çok yalnız. Ya sen ne yapıyorsun burada ya? Ya sen ne yapıyorsun abi? Çıldıracağım. Lord'a kimse gelmiyor. XP'ye kimse gelmiyor. Kimse minyon vurmuyor. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Tigreal kafasına göre takılıyor tek başına.
Belki orada biraz <laughs> abartmış olabilirim.
Yani ne gitsek ki kankam bende koptu ya.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Vallahi koptu bende ya.
Düşman seri katile bağladı.
Bende koptu kralım. Bende koptu ya, sen niye öndesin?
Düşman 2'de 2 attı.
Teslim ol ya.
Anlaşıldı.
Bir de red verirler. Red verin şimdi teslime de. Red verin abi. Ne bak. Of. Vur abi vur. Karina bari sen vur ya. Karina bebeğim bari sen. Valla ben de dahil olmak üzere şu an aramızda bir Karina oynuyoruz.
Uyarı ateşi açacağım diyoruz.
Bak ben de dahil olmak üzere diyorum ya.
Üst kuleniz saldırı altında.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ezip geçiyor. Kuleniz saldırı altında.
Kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Abi gel şuraya. Bak gel şuraya ya.
Lord'a saldır.
Gel şuraya. Abi vurun, Allah'ınız kitabınız yok mu? Vursanıza ya.
O küçük hor görünen kız bu sefer birini kurtardı.
Ya. <laughs> Ağlayacağım ama. Şu maçı veren ya Tigreal, sen ne yapıyorsun burada ya? Sen ne yapıyorsun kralım ya? Adamlar Lord da almış abi. Sen ne yapıyorsun reisim ya? Sen niye böylesin ya? Sen niye böylesin abi? Ben ne yapayım tek başıma ya? Lanet olsun gibi takıma ya.
Eve geri dön.
Kuleniz saldırı altında.
Arkadaşlar bakın, bu oyunu oynuyorsanız hayattan soğumuş ve artık intihar etme aşamasına geldiyseniz bu oyunu oynamayın. Çünkü bu oyun tetikleyebilir sizi. Hayat neşenizi alabilir. Böyle sizi mutsuz bir insana dönüştürebilir. Bu oyunu oynamayın abi. Bu oyunu oynamayın. Bu oyunu oynamayın. Ciddi oynamayın abi. Hayat, akıl sağlığınızı seviyorsanız bu oyunu oynamayın kral. Bu oyunu oynamayın abi. Akıl sağlığınızı seviyorsanız abi oynamayın. Bırakın salın. ETS 2 falan oynayın anasını satayım. Gidin Minecraft oynayın. Bu oyunu oynamayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Benim gitmedi. <laughs> Umarım sizin gitmiştir. Umarım siz eğlenmişsinizdir. Tek temennim bu. Sizden ricam videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız desteklemek amacıyla çok güzel olur. Seviliyorsunuz, cansınız, ciğersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.